Hocam orada ayette birisi ma kendine şey yapıyor yani yazıklar olsun bana diyor. Ne demek o? Neden orada?
Evet kardeşlerim, biz çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Bazı insanlar ahirette diyecekler ki Allah'ım keşke falan kişiyi kendime dost edinmeyeydim.
Allah Allah.
Dost olmayaydım. O beni Allah'tan, Muhammed'den saptırdı. Ya veyleta, yazıklar olsun bana diyor. Leyteni, keşke, yani keşkeler olmasa diyoruz ya. Keşke lem ettehid fulanen halila.
Filan falan filan falan Arapçada filan falan filan.
Keşke falan deriz ya. Aynen öyle. Keşke falan kişiyi kendime dost edinmeyeydim. Niçin? لَقَدْ اَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي. Ben Kur'an'ı bulduktan sonra, iman ettikten sonra beni onlardan saptırdı.
Allah Allah.
Peygamberimizi birisi davet etmiş. Mekke büyüklerinden böyle. Efendimiz de demiş ki, sen imana gelmezsen ben senin yemeğini yemem. O da o arada iman etmiş. İman etmiş. Ondan sonra o yemekten sonra onun çevresindeki insanlar yazıklar olsun sana ya, sen ona iman mı ettin? Böyle baskı baskı üzerine ya ben artık oradan döndüm. İşte Allah onu anlatıyor. Yarın o diyecek ki keşke bunlarla dost olunmayaydım. Muhammed benim evime geldi. Yemeğimi yedi, ona iman ettim. Bu dostlar beni Muhammed'den, Kur'an'dan saptırdı.
Allah bak.
Bize bir işaret ediyor. Ey kullarım, yarın siz de böyle demeyesiniz. Elhamdülillah biz öyle bir dost edindik ki, nasıl bir dost? Kur'an buyuruyor. El-ahillâhu yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvvun illel muttakin. Habibim Muhammed'in buradaki mümin dostlar ahirette de birbirinin dostudur. Ama aduvvun illel muttakin. Bazı dostlar ahirette düşman olacak birbirine. Bakın, kefere fecere de birbirinin dostudur. İmansızlar da birbirinin dostudur. Onlar çıkar için dost. Yarın ahirette mahkeme-i kübrada hep birbirine karşı şöyle diyecekler. Ya Rabbi, onu benim ayağımın altına getir, cehennemde göreyim, ben onu bir göreyim. Çünkü onlar öyle bir dostudur ki ahirette dost olmuyorlar. Habibim illel muttakin. Müttakin mümin kulların böyle değildir. Burada da dost, ahirette de dost. Bir mümin ahirette bir din kardeşini, mümin dostunu arayacak.
Ya Rabbi, Hasan isminde bir dostum var, onu arıyorum, bulamıyorum. Allah diyecek, o kulum cehennemde. Ya Rabbi, ben onu senin için severdim. Muhammed aşkına severdim. Oraya gideceğim onu görmeye. Dosta bak, kaçınmıyor. Allah diyor yok kulum, oraya seni götürmem. O dostunu getiririm senin yanına, buluştururum, görüştürürüm. Allah o kulunu getirir, cennette o dostuyla görüştürür. E, bazı bizim akrabalarımız hapiste olursa ziyarete gideriz. Bir saat sonra ziyaretçiler dışarı mahkum. Yine içeride. Ne olacak o? Ey kulum, benim azametime yakışmaz ki bir kulumu oradan çıkarayım, bir de oraya götüreyim. Senin hürmetini affettim. İşte Allah Resulü de buyuruyor, Ektiru el ihvan fe innehu yeşfa'ukum yevmel kıyame. Ey ashab-ı ümmetim, dünyada çok dost olunuz Allah için, ahirette birbirine şefaatçi olacaksınız. İşte biz böyle dostuz. Rabbim bu dostluğumuzu daim kılsın. Bizi dünyada dünyada Kur'an-ı Kerim'e, Risale-i Nur'a istihdam ettirsin. Çoluk çocuğumuzu Kur'an'a, Nur'a istihdam ettirsin. Evet. Şu binanın içinde bir dua edeceğiz. Amin. Kolaylık olması için. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke mucibat rahmetike ve azaime mağfiretike ve selamete min kulli ismin vel ganimete min kulli birrin vel fevze bil cenneti ven necate minen nar. Allahümme inna ne'udhu bike min cehdil belai ve derkiş şakai ve su'ul kadai ve şematetil a'da. Allahümme erzukuna tayyiben ve sta'melna saliha. Dualarımızın kabulü için, yapılan dershanemizin de kolaylığı için Rabbim bize müyesser kılsın, zorluk çıkarmasın. Amin bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bir ayet Rabbim şöyle buyuruyor. Men zellezi yukridullaha kardan hasena. Çok mühim. Bana borç veren bir kulum yok mu diyor.
Allah Allah.
Allah'ın neye ihtiyacı var? Hiçbir şeye. Bana borç veren bir kulum yok mu diyor. Ben onu kat kat ahirette iade edeyim. Nasıl borç? İşte Allah'ın yoluna verilen paralar Allah'a borçtur. İnşallah yarın bu dershanemize de katkımız olursa Ya Rabbi sana borç verdim diyeceğiz. Ahirette kat kat iade edeceğim Allah diyor. Yudâifu lehu ed'âfen ketîre. Kat kat katlayacağım. Sınır koymuyor. Allah razı olsun.